Fevzi Emre Özcan. Evliyim. 32 yaşındayım. Çocuğum yok. İstanbul'da yaşıyorum. Uçak teknisyeniyim. Müziğe çok küçük yaşlarda ben babamdan kaynaklı aslında birazcık da başladım. İlk olarak bana bir ork almıştı. O vesileyle ben müzikle zaten tanıştım. 5-6 yaşlarındaydım. Kendi kendime bir şekilde müzikle hep iç içe kalmaya çalıştım. Sonrasında farklı enstrümanlar çalmaya çalıştım. Sözü müziği bana ait olan şarkılarım var. Beste yazmanın birçok sebebi var aslında. Bunlardan bazılarını şöyle örnek vereyim. Yani yaşadığınız bir şey olur veya o an bir şey yaşarken aklınıza bir durum veya daha önce başınıza gelen bir şey o an aklınıza geldiğinde sizi bir anda böyle kağıda sürükler. Elinize kalem aldırıp sözleri yazdırır yani açıkçası.
Ya hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tabii ki de heyecan vardır eminim.
Aşırı derecede hem de. Yani şuraya gelene kadar zaten çok başka bir duygu vardı.
Zaten
Aynen öyle. Şuraya çıkınca zaten hepten...
Nefes alıp vermenden belli. Büyükçekmece'ye koşarak gelmiş gibi duruyor. Böyle bir şey var yani. Çok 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 yani geldim ama falan diye.
Buradayım. Siz neden dönmediniz acaba?
Ya ben, pardon.
Melike, Gökhan neden dönmediniz şu sese ya?
Vallahi bir anlatın ya.
Melikeciğim başlamak ister misin?
Kesinlikle çok şahane bir performans, orası bir gerçek.
Teşekkürler.
Sanki böyle daha hani böyle bir gönül titremesinin peşine de koşuyoruz ya. Ben onu
Bravo.
Evet, evet.
bekledim performans boyu.
Tabii ki.
İsminiz nedir?
İsmim Fevzi Emre. Ama genelde bana özellikle arkadaşlarım ve çevrem Fev diye seslenir.
Sev.
Aa, güzelmiş.
Evet.
Cool.
Güzel bir sahne ismi.
Ya benim kullanmış olduğum ismim de o şekildedir.
Sev. Neler yapıyorsun? Kaç yaşındasın?
Ben 32 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Uçak teknisyeniyim.
Oo.
Görünmeyen taraftaki kısım bizleriz, öyle söyleyeyim. Ben ve meslektaşlarım.
Hiç şöyle bir şey başına geldi mi? Hani bir şey görüp yani burada bir sorun var deyip bir şey ilettin mi hiç?
Tabii ki. Yani zaten önceliğimiz her zaman o. Çünkü sonuçta içerisinde yaklaşık 250-300 can taşınıyor, insan taşınıyor. O yüzden hani onları hiçbir şekilde riske etmemek için ona göre zaten önlemler alıyoruz.
Tabii ki.
Ben ve bütün arkadaşlarım.
Zaten biz uçağa bindiğimiz anda herkes için geçerli. Onu düşünüyorsun değil mi yani? Abi inşallah birisi bir şey atlamamıştır ya.
Evet ya. Tabii.
Abi ben bu konuda çok ufak bir şey araya atabilir miyim?
Doğru.
Şimdi ben bu uçak konusundan o kadar muzdaripim ki yani ben ödüm patlıyordu.
Sen uçmaktan korkuyor musun peki?
Ya aslında bir ara hiç yoktu. Bir gün uçakla uçarken paratonel kırıldı. Şimşek bir koydu, uçak bir attı.
Benim burada bir de böyle kanatlı uçuyorum. Böyle bir top, alev topu çıktı. Uçak sağa yattı. Ben ondan sonra yani şöyle söyleyeyim, tedaviler, medaviler, neler neler hiçbir işe yaramadı. Bazen çok korkunç türbülanslar oluyor. Şimdi ben sevmiyorum. Luna Park'ta bile sevmiyorum o zıplamaları. Türbülans bazen karşıdan beklenmeyen rüzgar bir koyuyor böyle. Oh, oh falan.
Mikrofonun düştü.
Sana bir şimşek daha çarptı şu anda herhalde.
Sen de evet.
Bir şey oldu adama.
Türbülans deyince de sen.
Ben çünkü şöyle bütün konserlere arabayla gidiyorum. Bak düşünebiliyor musun? 24 saat. Van'a konsere bir gidiyoruz. İstanbul'dan git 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 Adana'ya bir gidiyoruz. Hani o kadar uzun ki.
Fev beni seç. Fev beni seç. Ben sesinle ilgili şunu söylemek istiyorum. Melike'ye katılıyorum. Hakikaten ilk başta neden geç döndüğümü anlatmak istiyorum öncelikle. Ben de o şeyi bekledim. Böyle bir tık daha böyle şurama dokunsun istedim. Ondan sonra ilerledikçe şunu düşündüm. Çok heyecanlı. Ama bir dakika, hiç detone olmuyor. Gayet de temiz söylüyor. Ben şimdi gerçekten hani bu sese dönmeliyim dedim ve döndüm. Ve sevdim sesini. Zaten sevmesem dönmem. O da ayrı bir şey tabii ki de. Ama hakikaten çok güzel söyledin.
Teşekkür ederim.
Çok tatlı bir ses ve benim böyle bir sese takımımda yaratmak istediğim düellolarda vesaire ihtiyacım var. Onu biliyorum. Çok isterim.
Teşekkür ederim yorumlarınız için.
Çok çok isterim. Zaten bence ben dönmeseydim Beyaz dönmeyecekti, biliyor musun?
Oh, benim adıma da konuştu.
Evet.
Mükemmel.
Ben öyle hissediyorum.
Bende hiçbir şey kalmadı. Uçak konuştu. Benim adıma konuşuldu.
Gerçekten öyle hissediyorum. Çok samimi hissediyorum bunu. Ben dönmeseydim belki hiç kimse dönmeyecekti.
Teşekkür ederim güzel yorumlarınız.
Zaten Beyaz.
Doğru. Ben Hadise döndü diye döndüm. Merak ettim acaba niye döndü diye. Yalnız bırakmayayım diye kızcağız tek başına <laughs> buralarda. Ben niye döndüm? Vallahi yaklaşık aynı sebepten döndüm. Tertemiz ses.
Evet ya.
Yani hak ediyorsun.
Şaka bir yana, aynen.
Değer verilmeye hak ediyorsun.
Teşekkürler.
Bir de sen de şunu hissettim. Parçanın ritmi, yani tamam güzel parça, harika. Sen de mükemmel söyledin ama ben o ritimde değil de seni parçayı bir düşük ritimde, daha böyle koşturarak değil, daha rahat salına salına, yani biraz böyle Ümit Sayın gibi böyle daha rahat rahat söyleyebileceğin, çünkü sesin ona çok müsait. Sonra yukarılara çıkacağın zaman istediğin kadar çıkabileceğin yerleri de gördük. Oralarda da çok rahatsın. Senin, yani beni seçersen sana senin en iyi versiyonunu yüklerim.
Onu ben de yapacağım ki.
Onu ben yapacağım önce, sonra sen yine yaparsın.
Onu ben de yapacağım ki. Ama tabii ben çok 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 isterim bu yolculukta yanında olmayı.
Önce sebebi, sonra da arkadaşlarımızdan hangisini tercih ettiğinizi öğrenebilir miyiz?
Tabii ki yani şu anda karşımda bulunan jüri üyeleri hepiniz bizim için çok değerli insanlar, sanatçı insanlarsınız.
Teşekkür ederiz.
Gönül ister ki hepinizi seçebilelim.
Onu söylerken bana baktın. Bana böyle yaptı. Gönül isterdi ki hepiniz seçebilelim.
Yani buraya gelmeden önce insanın aklındakiyle buraya çıktıktan sonraki gerçekten çok değişebiliyor. Birlikte daha iyi bir yol yürüyebileceğimi hissettiğim, yani şu an daha çok hissettiğim söylemek istiyorum ismi. Hadise Hanım diyorum ben.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Ya çok sevindim. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir yolculuk olsun senin için. Teşekkür ederim.
Bol şans. Harikasın. Tebrik ederim.
Çok tebrik ederim.
Ben Fadime Biçer, 24 yaşındayım. Yarışmaya Gaziantep'ten katılıyorum. Aslen Çorumluyum. Gaziantep Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı'ndan mezunum. Çocuk yaştan beridir müzikle ilgileniyorum, seviyorum. Benim en büyük destekçim babam oldu bugüne kadar. Hiçbir zaman desteğini esirgemedi. Benim hayatımdaki en önemli nokta bu. Babamın beni her anlamda destekleyip müzik okumama izin vermesiydi. Şu anda da burada olmamda da ya en büyük destekçim bu hayattaki babam. 4 jürinin 4'ün dönmesini çok isterim. Aklımda bir jüri üyesi de var. Yani gelmeden önce karar vermiştim. İnşallah O Ses Türkiye benim için güzel olur. Umutluyum, kendime güveniyorum. Kısmet hayırlısı, bir şey diyemiyorum şu anda.
Bravo. Hoş geldin.
Çok heyecanlıyım, konuşamıyorum.
Seni tanıyalım.
Hoş geldin.
Merhaba, ben Fadime Biçer. Yarışmaya Gaziantep'ten katılıyorum.
Ne güzel.
Hoş geldin.
Aslen Çorumluyum.
Evet.
24 yaşındayım, müzik öğretmeniyim.
Türk halk müziğinden başka şeyler de söylüyor musun?
Genel olarak Türk halk müziği, uzun hava, ya oyun havaları falan. Bu tarzda hep.
Harika.
Gerçekten inanılmaz ya. Uzun hava ne kadar özel bir şey değil mi ya? Ve herkes söyleyemez yani. Ben böyle ağzım açık dinledim seni ya. Gerçekten bu çok başka bir yetenek yani. Ben çok hayran kaldım sesine.
Bak bir de ben neye yani tav oldum mu diyeyim, neye tav oldum diyeyim.
Ağzım açık kaldı.
Yani lehçeyi de yanlış yapıyorlar türkü söylerken. Yani o ağzı da yanlış yapıyorlar. Dolayısıyla sen bence çok iyi, hiç batmadan böyle harika. Tam oralı gibi Anadolu'ya götürdün yani. Onun için çok iyi ve çok güçlü bir sesin var.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Gerçekten de. Ne hissediyorsun?
Şu an ayaklarım titriyor, bir şey <laughs> hissedemiyorum. Çok heyecanlıyım. Ya hepinizi döndürmek isterdim elbette ama sizler döndüğünüz için de çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Çok sağ olun.
Rica ederiz.
Rica ederiz.
Ne demek?
Peki.
Ailemle geldim bu arada.
Aa evet, bir
Ha,
<laughs>
bakalım.
evet.
Babaannemi göstermek istiyorum sizlere.
Geldiniz.
Aa, babaanne de orada.
73 yaşında.
73.
Maşallah.
Ay
Ay
<laughs> Benim için.
maşallah ya.
maşallah.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk yavrum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim, çok iyiyim, rahatım. Fadime'yi de gördüm, torunum olduğu için gurur duyuyorum. Başarılar diliyorum. Sizi de çok seviyorum.
Allah. Harika.
Ölene kadar da ardındayım. Babaanne olarak ölene kadar da ardındayım.
Ay canım.
Destek veriyorum. Teşekkür ederim hepinize de. Alayınıza da teşekkür ederim.
Bizim programımızı nasıl buluyorsunuz?
Sizi de çok seviyorum. Buyur.
İzliyor musunuz programı?